Bugün size çok güzel bir patlıcan kebabı tarifimiz var. altı tane patlıcanımız var. Patlıcanlar böyle iri olmalı. Patlıcanları sıvı yağla yağlayalım. yüz seksen derecede altlı üstlü ısıttığım fırına veriyorum. Pişmesini bekliyorum. Patlıcanın iç malzemesi için yarım çay bardağı sıvı yağ. Önce tavayı kızdırdık. Sonra yağı kızdırıyoruz. bir kilo tavuk göğsü ince ince doğradık. Yüksek ateşte pişiriyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Etimiz suyunu çekti. iki tane havuç, iki tane sivri biber, üç tane soğan. Biraz lezzet katmak için bir yemek kaşığı tereyağı. Kısık ateşte sebzeler yumuşayana kadar pişiriyoruz. Sebzeler yumuşadıktan sonra bir yemek kaşığı salça, yarım çay bardağı kadar su salçayı açmak için, yarım çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber. Damak zevkinize göre baharatları ekleyebilirsiniz. İç harcımız hazır. Patlıcanları kırk dakika pişirdik. Sadece üstten kesik atıyoruz. Şöyle yanları açıyoruz hafif. Koparmadan. Patlıcanların içine çok hafif tuz. İç harcını koyuyoruz. Üzerine biraz kaşar. Tekrar fırına atıyoruz. Kaşarların da pişmesini bekliyoruz. Fırınımız zaten sıcaktı. yüz seksen derecede on dakika daha pişirdik. Kaşarlarımız da güzelce eridi. Servis tabağımıza alalım.
İsteğe göre yanına pirinç pilavı yapabilirsiniz. Ben de bezelyeli bir pirinç pilavı yaptım. Gerçekten harika bir eser oldu. Pilavımız da tane tane. Mükemmel bir lezzet olmuş. Tariflere uyarsanız sizler de böyle güzel eserler yaparsınız. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.